Gridbot paketine daha önceki videolarda sürekli yeni grid çeşitlerini ekleyeceğimizi belirtmiştim. Klasik bottan sonra ikinci sırada şimdi manuel grid bot var. Bu robotu grid paketine sahip olan herkes bir ödeme yapmadan kullanabilecek. Bu şekilde paketi sürekli farklı grid çeşitleriyle toplamda 10 civar, belki de daha fazla robota çıkaracağız. Paketi alan herkes tüm robotları kullanabilecek grid tarafında. Manuel grid bot kullanıcıların kendi alım satım seviyelerini kendilerinin belirleyebildiği bir model ve çok farklı yorumlarla kullanılabilir. Anlatıma geçmeden önce MatriksIQ Grid Trading video anlatım serisini en baştan dikkatle izlemenizi ve özellikle de serinin 6. videosuna ekstra dikkat etmenizi öneriyorum. Bu çünkü bir devam videosu niteliğinde, başlangıcı ve mantığını bildiğiniz için sadece farkları üzerinde duracağız ve uygulamayı yapacağız kısaca. Daha önceki videolarda anlattığım spot ve vadeli taraftaki grid trading çeşitlerinin çalışma mantığı, işleyiş mantığı birebir neredeyse aynı. Fakat manuel ve normal grid arasında bazı farklar bulunuyor. İşte bu farklar neler? Önce onları kısaca söyleyeyim. Bir kere üst sınır ve tabii ki alt sınır yok. Bu tamamen size bağlı sayılar. Tabii ki siz belirleyeceksiniz en baştan. Ve baştan grid sayısı girme zorunluluğu da yok. Siz baştan grid sayısı girmek zorundaydınız standart normal gridimizde ama burada öyle bir şey yok. Grid yöntemi de aritmetik yöntem ve geometrik yöntem olarak bunu seçmek yok. Çünkü aralıkları yine siz belirliyorsunuz. O halde devam edelim. Ne dedik? Üst ve alt sınırın olmadığını söylemiştik. Bunlar yok. Tamamen size bağlı. Yani böyle bir sistem karşımızda. Ve aynı zamanda da tabii grid sayısı ve sabit grid mesafesi burada olduğu gibi, eskisinde olduğu gibi yok. O da yine size bağlı. Yani ne demek istiyorum? İstediğiniz gibi bir düzen belirleyebilirsiniz. Bunlar Fibonacci seviyeleri olabilir, destek direnç olarak belirlediğiniz seviyeler olabilir, hacmin yoğun olduğu fiyat seviyeleri, grafikte gördüğünüz dönüş noktaları olabilir veya çok kullanılan pivot seviyeleri gibi farklı seviyeler olabilir. İndikatörlerin destek direnç olarak kullanıldığı, özellikle TD Sequential'da bir sürü destek direnç var. Bu seviyeler olabilir. Ayarları, alanları belirlemekte tamamıyla özgürsünüz. Veya her kademeye ya da klasik griddeki gibi eşit aralıklarla emir gönderebilirsiniz. Ama arada mesafe bırakarak belirli bir aralık, yani ara marj dahilinde işlemler yapmasını sağlayabilirsiniz. Arada boşluk bırakabilirsiniz. Her kademeyi yazabilirsiniz. Yani aslında sınırsız bir özgürlük sunuyor bize bu model olan Manuel Grid Trade. Şimdi gelin uygulamalı olarak göstermeye çalışayım. Şimdi ekranda Manuel Grid Trade için uygulama bölümündeyiz. Türk Hava Yolları üzerinde bir manuel grid trade örneği gösterelim. Seviyeleri biz kendimiz belirleyeceğiz. Burada gördüğümüz kadarıyla, yani bunu bilmenizde fayda var, bilmiyorsanız derinlik, yani tahtayı da açabilirsiniz.
Her kademeye yazabilirsiniz veya belli fiyat aralıklarında yazarsanız robot onu otomatik yuvarlayacak ama mesela 300 liranın üzerinde olduğu için, yani 300 lira civarı bir fiyat olduğu için Türk Hava Yolları'nın kademeleri 25 kuruş 25 kuruş fark ediyor. Ben bunu dikkate alarak yazacağım ama farklı yazsam da o yuvarlayacak. Bilerek de bir iki tanesini farklı yapalım. Yanlış yaptığımda da tekrar baştan düzeltmeyi de bir gösteririm bu örnek üzerinden. Öncelikle bu fiyatlarda 302.50'de en son kapanışı var Türk Hava Yolları'nın. Bu fiyat aralığında biz kendimize göre, kendimizin belirlediği, istersek her kademeye arada boşluk bırakarak, istersek de farklı farklı kademelere ne yapabiliyoruz? Bu işlemi yapabiliyoruz. Bunun için hemen IQ Algo bölümüne gireceğiz. Strateji listesinde favorileri alayım, karışık gözükmesin. Gridbot manuel olarak gözükecek ya da manuel gridbot, siz nasıl bunu kaydederseniz o şekilde karşınıza çıkacaktır. Çalıştıra tıkladığımızda karşımıza menü açılacak. Menüde sembolümüzü Türk Hava Yolları olarak seçiyoruz. Daha önceki videolarda dediğim gibi vadeli tarafı da gösterdim. Spot tarafı da bu bildiğinizi kabul ederek burayı anlatıyorum. Oradaki mantığı ve olayı, buradaki grid trade çeşitlerini spot ve vadeli var. Yükselen trend, yatay ve düşen var. Vadeli tarafta 3 tane ama spot grid'de yükseleni seçiyoruz. Manuel grid çıkıyor zaten burada grid yöntemine. Manuel grid level sayısı, buradaki en önemli şey bu seviyelerin sayısı. Bu seviyelerin sayısına siz karar veriyorsunuz. Yani burada baştan bir sayı girmemiz gerekmiyor. O seviyeleri direkt girmemiz gerekiyor. Açıklama bölümünde de şurada durursanız görecektir. Araya sadece bu eksi işareti ya da tire işareti dediğimiz işareti koymamız yeterli oluyor. Şimdi 302.50 son fiyatı var. Yani bu fiyatın etrafında bir sayılar verebiliriz. Mesela 300 verebiliriz. Buraya tire koydum. Sonra boşlukta bırakabilirsiniz, bırakmayabilirsiniz de hiç önemli değil. Mesela 300.25 dedim. 25 kuruş 25 kuruş yaklaşıyorum. Birkaç tane boşluk bıraktım. Hani yanlış yaptığımı düşünelim. Tire koydum, bir daha boşluk bıraktım. Hani robot bunları algılıyor. Buradaki boşlukların hiçbir önemi yok. 300,50 diyorum bu sefer. Hani virgülü noktayı yanlış yazmış, farklı yapmış olabilirim. Robot bunu da düzeltiyor. 300.75 dedim bir sonrakine. 76 dedim hatta bilerek. 76'yı 75 yapmasını bekliyorum. Sonra 300.98 dedim. 300.10 demedim mesela, pardon. 301 demedim, özür dilerim. 300.98 dedim. Noktayı virgülü ben karar veriyorum dediğim gibi. Hiçbir önemi yok. Robot onu düzeltiyor. Araya boşluk koyup koymamak sizin elinizde. 301.25 dedim.
301.75 dedim ve ters yazdım. 301.50'yi sonra yazdım. Yani sıralamayı artan veya azalan şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Robotunuz dizecek. Siz buraya sayıları karışık da yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sonra 302 dedim. Hatta sonra dedim ki işte 299 nokta virgül hatta 75, 299,50, sonra 299,25. Bu sefer aşağıya doğru yazıyorum. Sonra virgül yazdım yanlışlıkla. 299, sonra 298 yazdım. Arayı değiştirmek istiyorum. 297,50 yazdım. Yani ben burayı biraz daha kendime göre yazdım. Ama burada her kademeye de yazabilirsiniz. O neredeyse 302'ye kadar tüm kademeleri yazdık ama arada boşluk bırakmak istiyoruz. 302.50 var ya, mesela 302.50'de fiyat. Ben diyorum ki fiyatı ben 304'ten yukarıyı başlatmak istiyorum. Devam eden gridleri 304 olarak başlattım. 304.25 diyorum. Yukarıya da gridler yazacağım. 304.50. Gördüğünüz gibi herhangi bir büyüklük küçüklük sırasının önemi yok. 304.75, 304,99, 305,25. Yani birden fazlasını mesela 305'e 2 tane yakın yazarsam 305'te 2 emir olacak, 2 grid olacak. Buna da dikkat etmeniz lazım. Ama yani tahtaya baktığınızda orada kademelerin kaçar kaçar olduğunu biliyorsanız çok da dert değil. Onu o şekilde kurgulayabilirsiniz. Bu tamamen diyorum ya sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. 305,50, 305,75, sonrasında da 306 diyelim. Buraya da bu kadar yazmış olayım. Kaç grid yazdım bilmiyorum. Grid başı pozisyon sayısı zaten aynı. Buradaki mantık aynı. Her seferinde kaç lot alsın? 2 lot, 3 lot fark etmez. Bu tamamen size kalmış bir rakam. Bunları daha önce önemli olduğunu emir aktarım saatinin söylemiştim. Bu saatten önce giriş yapıp saniyesine kadar değiştirebildiğimiz bir bölümdü bu. Ve o emirlerin bu saatten önce aktarımının sağlanması için sisteme giriş yapıp IQ'nuzu açıp hesaba bağlanıp eğer pauseladıysanız, yani şuradaki durdurulmuş duraklattıysanız play tuşuna basmanız gerekiyor bu saatten önce. Alt stop loss kullanalım. Ne yapalım? Biz burada 200 Mesela 297 diyelim. 297 TL'de de stoplasın sistemimiz. Ben tamamen rastgele kuruyorum. Hiçbir burada atıyorum yani sayıları. Bunun istediğiniz gibi kullanılabildiğini göstermeye çalışıyorum. Kar al kullanalım. Diyelim ki işte 100 lira kâra geçtiğinde sistemimiz durdursun. Vadeli olmadığı için bu butonun vade gün sonu, vade sonu pozisyonları kapat butonunun hiçbir önemi yok. 10.000'de bir burada bizim neyimiz var? Komisyon oranımızı da giriyorum ki düzgün bir şekilde karımı hesaplasın. Ve ben ileri dediğimde, tekrar ileriyi seçtiğimde, hesabı seçtikten sonra emirlerim iletilmeye başlıyor. Robotumun buradaki menüsü açılıyor. Ben 23 tane grid girmişim. Ve bu gridleri bakın burada şurada görebilirsiniz. Sırayla arada bir boşluk bırakmışım. Yukarıya farklı sayılar, aşağıda mesela bazı yerlerde atlamışım. Bakın 299 gibi işte küsuratlı şeyler girdiğimde de ne yapmış? 301'i mesela girmiş. Benim girdiğim sayıyı yuvarlamış, yani en yakın grid'e yuvarlamış. Bazılarını 25 kuruşta bir olduğu için en yakın gridlere düzgün bir şekilde yuvarlamış. Virgül, nokta hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi robot bunları algılıyor. Ha, burada mesela bir hata yaptık diyelim. 306 değil de 3006 girdim. Tabii ki düzgün çalışmayacaktır robot. En üst gridi, yani şuradaki alış gerçekleştiğinde satışı buraya koyacak. Anlamsız bir sayı olacak 3006. O zaman bakın buradaki stop tuşuna, sağ üstteki stop tuşuna basarsanız durdurur stratejiyi, emirleri iptal eder. Tabii şu an sadece al emirlerini tetikledi. Seans saatleri dışında olduğumuz için daha onlar tetiklenmedi. Tetiklenenler yani 302,5 ya da o açılış saatinden sonrakileri aldıktan sonra da onların hemen yukarılarına satışları girecek. Gridlerin satışlarını girecekti. Ama ben yanlış yaptım, 3006 yaptım diyelim mesela. O zaman durdurduktan sonra şu refresh tekrarla butonunu, baştan başlat butonuna girip yine aynı biraz önceki başlangıç menüsü açılacak. O menüde açılan o menüde o gerekli düzeltmeyi, yani 306'yı 3006 yaptım, tekrar geri döndürüp bir daha baştan başlatmanız gerekecek. Yani emirleri zaten robot iptal edecek. Bir daha baştan başlatmış olacaksınız. Burada da bir son kontrol yapma aşaması gibi düşünülebilir. Mesela hemen grafiğini üzerinde gösterelim. Emirleri de ekranımıza getirelim. Tamam diyorum, buraya CTRL Z tuşuna basıyorum ki karşıma emirler güzel bir şekilde böyle küçülterek çıksın. Bu tabii ki lütfen diyorum ya, bunu böyle anlamlı bir strateji olarak görmeyin. Ben sadece size gösterebilmek adına yaptım.
İsterseniz tüm kademelere yazıp aralara boşluk bırakıp aldıklarını daha yukarılara yazmasını böyle sağlayabiliyorsunuz. Burada bu sizin belirlediğiniz fiyat adımlarında gridler çalışıyor. Ne olacak? Seans açıldığında fiyatın üstünde kalan kesim al tetiklenecek, aşağılardaki allar bekleyecek, fiyatın altında kalanlar ve her tetiklenen emir için bir üst grid'e, sizin belirlediğiniz gridlere, buralarda aralarda boşlukta bırakabilirsiniz. Bir üst grid'e ne olacak? Emrimizi yerleştirecek, sat emrini yerleştirecek ve buradan kar etmeye çalışacağız. Bu aralıkta tamamen bizim belirlediğimiz grafikte belirlediğimiz aralıkta çalışacak. Bakın aralarda bazı yerleri boş bırakmışım, tüm kademeleri yazmamışım. Bu tamamen bana, ben özgürüm bunu belirlemekte. Nasıl istiyorsam o şekilde yönetebilirim, yönlendirebilirim. İşin esprisi bu. Peki başka neler yapabiliriz? Yani tamam, teknik analizi kullanarak mesela bir iki örnekte öyle yapalım. Burada şimdi biz sizin zaten belli destek direnç seviyeleri olduğunu düşündük aklınızda. Bu şekilde bir robot tasarladık diyelim. Ama böyle bir şey olmadığında ne yapabiliriz? Hemen onunla ilgili bir olaya bakalım. Yani mesela diyelim ki yatay şu çizgiler önemli. Tepeler ve dipler sizin için önemli. Yatay seviyeler, çizgiler hepsi önemli diyelim. Yatay çizgilerde mesela bu yatay bir çizgi önemli. Başka yatay çizelim, şu önemli. Bu şekilde seviyeleri belirleyip bunlara göre de grid oluşturabilirsiniz. Tepeler, dipler sizin için belli destek ve direnç seviyeleridir. Mesela burası diyelim güzel bir destek direnç seviyesi gibi duruyor. Buralarda sizin kendi manuel belirlediğiniz aralıklarda da sürekli fiyatın işlem yapmasını sağlayabilirsiniz. Daha büyük bir perspektife, daha az işlem yapan veya daha yakın ve tüm az önce gördüğünüz gibi kademeleri saran bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. Başka neler olabilir? Farklı bir hisse senedine geçelim. Mesela bir süredir yatayda olduğunu bildiğim hisse senedine Fibonacci'yi kullanabiliriz. Fibonacci'yi nasıl kullanacağız? Buradaki bakın Fibonacci değiştirilebilir düzeltme seviyeleri diyor. Fibonacci de genelde şöyledir. Son harekete bakarız. Bir süredir yataya sarmış bu hisse senedi. Son hareketin dibinden tepesine şöyle aldım. Sağa doğru uzat diyelim bunu. Evet, sağa uzat üzerinde tıkladığımızda gördüğünüz gibi kabaca böyle seviyelerimiz var. Bu seviyeleri Fibonacci'ye göre elde ettik diyelim. Bu Fibonacci seviyelerine denk gelen gridler işte 49.53, 43.43, 39.66 gibi burada geldikçe tabii ki burada hani küçük lotlar çok anlamlı olmayacaktır. Daha az seviye olduğu için bu Fibonacci seviyelerine de gridleri kurabilirsiniz. Burada gezdikçe yine Olay ne yapar? Sürekli alıp satmaya başlar. Farklı bakış açıları da sergileyebiliriz. Neler olabilir? Yani mesela tekrar farklı bir hisse senedine geçelim bu sefer de. Sabancı Holding diyelim. Sabancı Holding üzerinde indikatörlerden faydalanabiliriz. Birçok indikatör var destek direnç gösteren. Mesela ne olabilir? Mesela benim ilk aklıma gelen ve çok kişinin de mesela bu işlerde kullandığı pivot noktaları vardır. Pivot indikatörü, pivotu P harfinde bulabileceğimizi düşünüyorum. Evet, geldik buraya. Evet, pivot bakın. Buradaki kritik nokta şu. Ben pivotu açarken genelde pivot noktalarını biz yatay pivot noktaları olarak seçmek isteriz ki, ama bu şekilde de var. Böyle hani takip eden, fiyatı takip eden hali de var. Onu da göstereceğim. Ama ben biraz daha böyle kısa vadeli bir grafik açmak istiyorum. Yani mesela 60 dakikalık veya işte 5 dakikalık, 10 dakikalık fark etmez. Bunun neden olduğunu şöyle söyleyeyim. Pivot açmak istiyorsanız pivot indikatörünü daha üst periyottaki pivotları açmanız veya işte o ilgili periyottakileri açmanız gerekiyor. Şimdi beraber bakalım. Tekrar pivota dönelim. Zaten pivot açık gelecekti. Evet, geldi. Biraz daha kalınlaştırayım şöyle çizgileri. Evet, şu anda mesela ben açtığımda sadece son değer diyorum ki yatay çizgileri görmek istiyorum. Hemen gösterelim. Uygula dedim. Bakın bu 60 dakikalıktaki pivot değerlerini bize karşımıza çıkardı. Ben şimdi ne yapacağım? Periyot grafik değil de daha üst bir grafiği açacağım. Yani 60 değil de 120, 180, 240 gün. Mesela günlük periyottaki pivotları da eklesin istiyorum aynı şekilde. Tekrar uygula diyorum. Bakın günlük periyottakiler de geldi. Hatta yetmedi. Ne yapıyorum? Haftalık periyotta da çok teknik analizde çok bakılan destek direnç noktalarıdır pivottakiler. Bu şekilde haftalıkta, hatta diyelim ki aylık pivot noktalarını da uygula diyorum. Bakın aylık pivot noktaları da bunlar çıktı. İşte bu seviyelerin, sol tarafta gördüğümüz seviyelerin her birine ne yapabiliriz? Manuel grid. Yani bunu biz 5 dakikalığa da indirebilirdik, 60 dakikalığı. Üst periyottaki tüm destek direnç, pivot destek direnç noktaları bunların her biri gördüğünüz gibi o kadar çok var ki. İşte bu noktalara biz ne yapabiliyoruz? Artık biliyoruz bu noktaları. Bu noktalara göre destek dirençler noktalarına göre manuel gridimizi oluşturabiliyoruz. Karışıkta yazabiliyoruz dediğimiz gibi. O zaten sistem düzeltecek. İşte bakın gridleri pivota göre belirlemiş olduk. Fibonacci'ye göre, pivota göre veya belli indikatörlerin destek direnç seviyelerine göredir. Destek direnç subjektiftir, özneldir. Kişiden kişiye değişir. Bazıları için hacmin yoğun olduğu noktalardır. Bazılarında da yatay trendlerin, bazılarında böyle Trend gösteren, yani yatay değil de eğik trendlerin noktalarıdır destek direnç. Bazılarında fiyatın sürekli tepki verdiği noktalardır. İşte bazılarında da böyle pivot gibi, Fibonacci seviyeleri gibi önemli seviyelerdir. Bu tamamen size kalmış. Yani manuel grid'de gördüğünüz gibi her seviyeyi kurmak tamamen sizin özgürlüğünüzde. İstediğiniz seviyeleri tüm kademelere de koyup araya 3 kademe 5 kademe bırakıp yukarıya doğru da yükselebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece şu da yapılabilir. Fiyatın altına al seviyelerimizi gireriz. Düştükçe gridler tetiklenmeye başlar. Düştükçe yukarılara hemen bir yukarısına bir grid yukarısına yazmaya başlar. Yani illaki ilk baştan pozisyonla başlamasına da gerek yok. Yani birçok farklı alternatif yazılabilir. Birçok grid çeşidimizde olacak. Onlar da sürekli eklenecek. Şimdi bu manuel grid'i nasıl yükleyeceğimizi, hatta eğer güncelleme gelirse de o güncellemeleri nasıl kullanacağımızı kısaca gösterelim, öyle kapatalım bu videoyu da. MatriksIQ Gridbot paketi sahibiyseniz IQ Algo menüsünde strateji listesinde açılan pencerede karşınıza Algo Pazar Yeri sekmesine girdiğinizde Gridbot'ların bütün yayınladığımız versiyonları da çıkacaktır. Bu ikinci versiyon Gridbot Manuel'de listede karşımızda zaten. Ne yapıyoruz? Bunu kullanıcı stratejilerine kopyala tuşuna basıp sonra bir isim vermemiz gerekiyor ama bu ismin zaten listenizde olan bir isim olmaması gerekiyor. O yüzden lütfen bu ayrıntıya dikkat etmeye çalışın. Tek yapmamız gereken bu. Aynı zamanda diğer tüm çıkacak grid botlarda da herhangi bir güncelleme olduğunda zaten sistem size ekrana yeni versiyonu var diye uyaracaktır. Siz de kullanıcı stratejilerine kopyala derseniz ve farklı bir isim verirseniz, mesela şu anda 3. versiyon olacak V3 olarak bunu girersek, tamam dediğimizde kullanıcı stratejilerine kopyalandığını görebileceksiniz. Ve orada kullanıcı stratejileri arasında bakın 3. versiyon olarak gözükecek. İkinci versiyonu kullanmaya devam edebilirsiniz ama tavsiyem hep en yeni versiyonu kullanmanızdır. Son versiyonla ilgili de bilgilendirmeler yapıyoruz güncelledikçe. Güncellerken şuna da dikkat etmeniz lazım. Biliyorsunuz bu videonun altında da linki var. MatriksIQ Gridbot'un detaylı bir kullanıcı kılavuzunu da sizlerle paylaştık zaten en başından beri. Burada bakın manuel grid ile ilgili ayrıntılara da hemen gidebilir. Buradaki manuel grid'i de inceleyebilirsiniz. Burada da aynı zamanda sonrasında da bakın grid versiyon güncellemesine nasıl ulaşabilirim diye bir madde var. Bu strateji için yeni bir versiyon mevcuttur. Uyarısı aldığınızda bu gösterdiğim adımlardan sizler de yükleyebilirsiniz. Farklı isim detayına lütfen dikkat edelim. En son versiyon IQ, en son versiyon Windows ve en son versiyonda Gridbot'u kullanmanız sizin lehinize olacaktır. Yeni versiyon geldiğinde bu şekilde bir uyarı zaten alacaksınız.
Matriks Algo Solutions olarak Gridbot paketine sürekli yeni güncellemeler yapacağız. Lütfen takipte kalın. Tüm dokümanları ve uyarıları da takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.